Like a Hellcat.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Şemi. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a çok benzeyen oyunları tanıtacağım. İlk oyunumuz Loki Craft. Arkadaşlar, Loki Craft'ı yeni keşfettim. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ın girişi birebir aynı. Böyle bir sahne karşılıyor bizi. Hemen tıklayalım bakalım. Şu an girdik. Bakalım. Uçabiliyoruz arkadaşlar ve Minecraft'ın grafikleriyle aynı diyebilirim. Bakalım. Blok koymak var. Aynen. Arkadaşlar, Minecraft yükleyemiyorsanız ve yaratıcı birisiniz, yaratıcı modda oynamayı seven birisiniz, bu size yardımcı olabilir. Böyle yapılar yapabilirsiniz. Bakalım başka neler var. Bu bildiğim Minecraft Pocket Edition'ın kılıçlara bakalım. Setler sanki daha güzel. Setlerimizi nereden giyiyoruz? Back to game. Abi güzel, bayağı iyi. Kırma efekti var mı? Aynen, kırma efekti de var. Kırma efekti var arkadaşlar. Suya bakalım. Gerçekten suda olduğunuzu hissettiriyor. Güzel bir şey arkadaşlar bu oyun. Torç da aydınlatıyor. Mesela arkadaşlar TNT koyunca patlıyor mu atıyorum. Bu neymiş? Shears. Bu gerçek Minecraft'ta var mı ki? Bu ne? Anlamadım ben bunun ne olduğunu. Böyle bütün bloklar var arkadaşlar. Bence bayağı gerçekçi ve yaratıcı modda oynamayı sevenler için güzel. Yaratık var mı oyunda? Tek sıkıntısı galiba oyunda yaratık yok. Bakalım, yaratık bulamıyorum. Ama böyle görmüş olduğunuz gibi kötü kötü reklamları var. Gerçek Minecraft'ta yok arkadaşlar reklam. Ama bir survival var mı diye bir bakalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, onun birazcık günahını aldık. Survival da varmış, görmüş olduğunuz gibi Survival'da oynayabiliyoruz. Blokları kazabiliyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Elimize alabiliyoruz. Altta sayısı yazıyor. Şöyle 1, 2. Bence güzele benziyor. Aa, domuzlar da var. Arkadaşlar domuzlar gerçekten çok gerçekçi. Vurabiliyoruz aynen. Şimdi birazcık ben bir oynayayım. Ve size görüşlerinden bahsedeyim. Tahtayı kırdık. Süper zırh yerimiz. Burada dönüştürüyoruz. Burada yapıyoruz.
Güzel. Gerçekten yapılabiliyor bu şeyler. Yani gerçek Minecraft arkadaşlar, bildiğiniz. Bildiğiniz Minecraft yani. Hatta ben şu an acıktım bile. Yani Minecraft yüklemeye gerek yok. Ama eğer 20 like gelirse bu videoya sizlere Minecraft yükletmeyi de öğretebilirim bedavaya. Şu kömür galiba. Ama blokları biraz fazla mı hızlı kazıyor ne? Ama kırma efektlerine kadar her şeyle aynı. Yani bir Minecraft yapsa biri bu kadar benzerdi. Ben beğendim. Arkadaşlar, buna 10 üzerinden puan verecek olursak kesinlikle 10. Çünkü Minecraft'la aynı grafiklere sahip sayılır. Evet arkadaşlar, sırada geçelim ikinci oyunumuza. Arkadaşlar, ben bu oyunun daha önce videolarını çekmiştim. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, bu oyun Minecraft oynayanlarda sıkılanlar için. Bed Wars, Egg Wars, Lucky Block her şey var. Murder Mystery, Build Battle. İsterseniz kısa bir tur atabiliriz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi siz için Sky Royale attım. Aman Skywars pardon. Görmüş olduğunuz gibi şöyle alma efektleri var. Böyle alabiliyoruz. Yemek ihtiyacımız olursa yiyebiliyoruz. Böyle alalım hemen. Burada zırhlarımız var. Aa, oyunu kazandık. Victory diye böyle de bir yazı çıkıyor. Bu arada size bu oyunun hakkında birazcık detaylarına inelim. Oyunda Skywars, Murder Mystery, Bed Wars ve Egg Wars, Lucky Block olmak üzere yaklaşık 100 tane oyun var. Hero Tycoon, Secret Missions, Skywars olan Minecraft olmayan oyunlar var. Ve burada gelip skininizi düzenleyebiliyorsunuz, karakterinizi istediğiniz gibi, hayalinizdeki gibi oyuna para da yatırabilirsiniz. Burada eklediğiniz arkadaşlarla yazışabilirsiniz. Daha burada klanlara katılabilir, yakınınızdaki arkadaşları bulabilirsiniz. Bu oyun gerçekten çok güzel. Burada hatta skin satın alma şeyi var. Bayağı güzel oyunlar var arkadaşlar. Burada yüklerseniz tavsiye ederim. Arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Mini Block Craft 3D. Oyunun ekranı bizi böyle karşıladı. Şahsen şuradaki yuvarlakları çok beğenmedim ama böyle bakılacaksa güzel. Arkadaşlar, merak etmeyin, ben bu oyunun bütün oyunların açıklama linkini aşağıya koyacağım. Big City Play. Bakalım nasıl bir yermiş. Abi ama ikide bir reklam gelmesi kötü. Vay. Mini Block Craft mıyız neydi artık? Bak, grafikleri beğendim. Elimize almak var. Dibe koyamıyoruz be dibe.
Koyabiliyoruz. Güzel. Burada şimdi uçma modundan çıkıp yatak var. Uyunmuyor herhalde. Bu neymiş? Yakıp söndürebiliyoruz. Bak sandık açıldı. Ben açılmaz diyordum. Alamıyoruz. Şöyle sürükleyeceğiz illa. Sürüklemek de biraz zor. Arkadaşlar bu oyun ne bileyim fena değil. Nereden kapatacağız? Abi nereden kapatacağımızı bulamadım. Oo, kapatamıyorum. Yine mi reklam? Arkadaşlar kesinlikle yüklemeyin bu oyunu. Abi yine mi reklam? Abi skinimiz de böyle bir şey. Çok beğenmedim. Zaten yürüyemiyor şu an. Tamam. Böyle daha iyi. Uçma grafiklerden bahsedelim. Grafikler gayet güzel. Ama ikide bir reklam çıkması oyunu bozdu. İş yeri var. Şuradan blok kırabiliyoruz. Bir harita olması benden bir 4 puanı var. Bir harita var en azından. Bir şehir. Ama şu ikide bir reklam çıkmasından dolayı da bayağı bir puan kırdım. Arkadaşlar bu oyuna puanım ise 4. Ama isterseniz yükleyebilirsiniz. Böyle şehirde gezmek isteyen varsa. Evet, bu oyunumuz da buydu. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Benim aralarından en çok beğendiğim ve en güzel olan oyun bence Lucky Craft arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına 5 like atarsanız devamı gelecek. Hatta bu videoya 10 like gelirse Lucky Craft'ta Survivor serisine başlayabilirim arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.